Merhaba, Şefin Mutfağı'na hoş geldiniz. Ben Mustafa Cin. Bugün sizlere pirinç pilavı yapacağım. Pirinç pilavının bütün inceliklerini göstereceğim. Bütün detayları vereceğim. Çok güzel bir pirinç pilavı yapacağız. Pirinç pilavının piyasada 3 çeşit pirinç pilavımız bulunuyor. Ekonomik boy, Osmancık ve baldodur pirinçlerimiz. Biz hangi pirinçten yapacağız? Osmancık pirincinden yapacağız. Baldo'dan da yapabilirsiniz. Ekonomikten de yapabilirsiniz. Yani Osmancık'ın bir ufak cinsi olan ekonomikten yapabilirsiniz. Islatmakla başlıyoruz. Islatma konusuna da gelelim. Pirincimizi eğer vaktiniz varsa soğuk suyla ıslatabilirsiniz. İçine az bir tuz atarak. Eğer vaktimiz yok diyorsanız ılık suyla ıslatırsanız daha çabuk kıvama gelecektir. Sıcak suyla, ılık suyla ıslatırsanız 15-20 dakika. Vaktim var diyorsanız soğuk suyla da ıslatırsanız 40 dakika 45 dakikada da suyun içinde bekletebilirsiniz. Biz neden ıslatalım diyoruz? Biz ılık sudan ıslatalım. Benim güneş enerjimde ılık suyum var. Açıyorum ve bunu ıslatıyorum. Toplamda 3 bardak pirinç yapacağım ben. Şu anda suyum ılık. Burada bir detay göstermek istiyorum. Pirincimizin içinde nişasta özelliği olduğu için 4-5 kere yıkamamız gerekiyor. İsterseniz başta yıkayın, isterseniz sonra yıkayın. Ben şu anda başta yıkıyorum bunu. 4 kere 5 kere yıkadıktan sonra içine az bir tuz atıp daha sonra ıslatmada bekleteceğim. Ne kadar bekleteceğim bu suda? 15-20 dakika. Eğer soğuk suda ıslatırsanız da 40-45 dakika ıslanma süresi olacaktır. Şimdi bir kere daha yıkıyorum. Daha sonra az bir içine tuz atıyorum. Bunun ıslatmamızın sebebi hem kabarması hem de içindeki nişasta özelliği olduğu için pirincin onu aldırmak için pirinci tozu toprağı vardır içinde, illaki fabrikadan geliyor. Onları da yıkamak için yıkamamız gerekiyor. Suda bekletmemiz gerekiyor. Evet, suyumuzu, daha doğrusu pirincimizi ıslattık, beyazlattık. Az bir tuz atıyorum. Şöyle az bir tuz atayım. Bu yeterli olacaktır buna. Daha sonra ıslandıktan sonra yaklaşık 15-20 dakika sonra tekrar pişme aşamasına tekrar geleceğiz. Evet arkadaşlar, pirincimiz ıslandı. 15-20 dakika geçti. Şimdi süzme zamanı. Pirincimizin içinde hiç su kalmayacak arkadaşlar. Yani iş yapamazsanız 5 dakika, 2 dakika, 3 dakika neyse bunu güzelce sudan geçirmemiz gerekiyor. Ve daha sonra süzeceğiz. Bir de ben üzerine sudan geçireceğim. Tekrar böyle. Evet. Güzelce süzeceğiz.
Şöyle süzgecimizi çekelim. İçinde hiç su kalmayacak. Şurada beklesin. Şimdi gelelim ne aşamasına? Pilav aşamasına. Pilavımızın pirincini, yağını, pirincini yıkadık. Yağını verme aşamasına. Evet, tenceremiz kapağını alalım. Altını yakalım. Evet, yaktık. Tamam, ben bir tereyağı alıp geleyim. Evet. Tereyağımızı koyalım. 3 bardak pirinç yapıyoruz. Ne kadar yağ? Yaklaşık bir 50 gram 60 gram yağ. Şöyle az bir de sıvı yağ döktük. Bu yağın erimesini bekliyoruz. Evet arkadaşlar, pirincimiz dökme saati geldi. Tereyağımız, karışımımız, şekliyle karıştıralım. Tereyağımız kızardı. Şimdi pirinci veriyoruz. Böyle karıştıralım. Değerli arkadaşlarım, pirincimiz nereye kadar karıştıracağız? Böyle bir araya toplanma olanağı olduğu zaman bu demektir ki pirincimiz kavrulmuş demektir. Yaklaşık 3-5 dakika, 6 dakika şu yaptığımız pirinç için yeterli. Tabi 1 kilo falan yaparsak aşağı yukarı 10 dakika falan kavurmamız gerekiyor. Pirinç kendi kendine sertleştiği zaman, içinde bir araya toplandığı zaman pirincimiz kavrulmuş demektir. Evet değerli arkadaşlarım, pirincimiz kavruldu. Bakın toparlandı. Yani burada hiç toparlanmayı da boş verin. Siz bilemezseniz şöyle pirinci elinize alın şöyle bir. Eğer bir sertleşme, bir elinize bir kayış kayış gibi sezgiler oluşuyorsa bu pirinç olmuş demektir. Zaten kavururken rengi de döner. Şimdi pirincimize tuzumuzu atalım. Yeter kadar. Şu kadar yeterli. Pirincimizin tuzunu en son vereceğiz. Başta vermeyeceğiz, ortada vermeyeceğiz. En son vereceğiz. Çünkü pirinç biliyorsunuz eritme özelliği olan bir arkadaş. En son vereceğiz ki başta pirincimizi kırmasın, eritmesin karıştırırken. Öyle narin narin, nazik nazik bu şekilde kavuracağız. Birazdan suyunu vereceğim. Ben et suyumu, pardon, içine tavuk suyu da kullandım. 3 bardak pirinç yapmıştık. Burada ben size ölçü vermiyorum. İlk başta yapanlar, ilk pirinci yapanlar, örnek marketten aldınız, bakkaldan aldınız. Siz ne kadar su koyacağınızın ince detayını siz ilk pirinç yaptığınız zaman anlayacaksınız. Ondan sonra kendi kıvamını, siz suyun kıvamını bileceksiniz. Ama burada ben ne kadar su ortalamasını yapacağınızı göstereceğim. 3 bardağa 3 bardak su bir kere koyacaksınız. Daha sonra öyle suyu koyuyoruz. Bu arada suyumuz fokur fokur kaynamış olacak arkadaşlar. Soğuk su dökmeyeceğiz, ılık su dökmeyeceğiz. Ocağımızda fokur fokur olacak. Ve şöyle bir karıştıralım.
Üzerine su tırnak ucu kadar yüksekte kalacak. Biraz daha döküyorum. Bakın şöyle ölçtüğünüz zaman pirinç aşağıda kaldığı zaman, yani şöyle ölçelim. Mesela pirinç burada sınırdaysa siz bunu şu kadar daha su üzerine su gelecek. Şu kadar daha. Yani şöyle parmağımın ucu kadar düşünün. Parmağımın ucu kadar su gelecek üzerine. Hemen kapatıyoruz. Kapağını fokur fokur döktük. Kapağını kapatıyoruz. Altını kısıyoruz arkadaşlar. Ne kadar kısıyoruz? Kuş gözü olacak. Kuş gözü. Sadece kuş gözü olacak. Dikkat edin. Sönmesin. Eğer sönerse pirincimiz lapa olur. İçindeki sirkülasyonunu, yani hava içindeki sıcak havayı kaçırmayacaksınız. Zaten kapaklarımızda görünüyor. Bu da size bir ince detay. Kuş gözüyle pirincimiz suyunu ne kadar zaten 5-6 dakikada, yaklaşık 7 dakikada falan normalde çeker. Ama tabii sizin burada yapacağınız pirincin kıvamı da değişir. Örnek ben burada 3 bardak yaptık ama 10 bardak misafirimiz çok olursa 10 bardak olur, 15 bardak olur. Onda ona göre ayarlayacaksınız. Ne kadar pişmesi dakikasını kendiniz çözümleyeceksiniz. Burada ben ince detay olarak bunun kuş gözü altının kısılacağını, yavaş yavaş suyunu çekeceğini söyledim. Şimdi pilavın suyunu çekmesini bekleyelim. Evet arkadaşlar, pirincimizin suyu çekti. Şöyle göstereyim. Bunu kapatıyoruz. Dinlenmesini bekliyoruz. Yaklaşık bir 20 dakika falan dinlenecek. 15 dakikada olur. Daha sonra bunu servis aşamasında tekrar. Evet değerli takipçilerim, değerli arkadaşlar, pilavın dinlenmesi bitti. Şimdi böyle ben hafiften bir baktım. Size de göstermek istiyorum. Hemen bir tas alıp koyalım. Bakın ne kadar tane tane oldu. Böyle göstereyim. Bakın şöyle. Şöyle göstereyim. Evet. Tabaklayayım. Şöyle. Evet. Pilavımız bu şekilde. Şöyle yakından göstereyim diye bazen ışık vuruyor. Evet. Şöyle göstereyim. Bir de tabaklarını alayım şu şekilde. Şöyle bakın. Bakın arkadaşlar. Ne kadar tane tane oldu. Değerli arkadaşlar, ne kadar su koydunuz derseniz buna tavuk suyu, bir de 1,5 tavuk suyu veya et suyu veya normal su koymamız gerekiyor. Tabii bu bir, siz pirinci ilk önce aldığınız marketten aldığınızda tanımanız gerekiyor pirinci. İlk başta yaptığınızda ne kadar su gittiğini ilkinde anlamayabilirsiniz. İkincide ve üçüncüde de anlamayabilirsiniz. Fakat dördüncüde kesin anlarsınız. Yani ortalaması 1'e 1,5'tur bunun ölçüsü. 1,40 olur, 1,60 olur. Yani onu siz ayarlayacaksınız. Ama genel olarak yapım şekli böyledir. Eğer benim tarif ettiğim gibi yaparsanız misafirlerinize veya işte kendinize mahcup olmazsınız. Tarifi ben yıllardan beri yapıyorum. Yaklaşık bu meslekte çok uzun yıllardır buradayım. Yaklaşık 25 seneyi, 30 seneyi buldu bu mesleğe gireli, aşçılık mesleğine.
Evet, videomuzun sonuna geldik. Eğer videomu beğendiyseniz abone olursanız sevinirim. Beğenmeyi unutmayalım. Kendinize iyi bakın.